Birincisi arkadaşım beni şu an öldürmek istiyor. İkincisi eve nasıl gideceğimizi bilmiyoruz. Üçüncüsü kar dehşet fazlalaşıyor ve yani mahsur kaldık zaten. 8 saat boyunca eve gidemedik, anlatıyorum. Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün bir anı videosuyla karşınızdayım. Bu anı videosunu anlatırken çok stresliyim çünkü sahte isim kullanmayacağım. Bu sefer gerçek isim kullanacağım. Ve arkadaşım, bu olayı benle yaşayan arkadaşım tüm bu olaydan beni suçluyor. Hepsinden, yaşadığımız her şeyden. Üstelik çoğu şeyin benimle alakası bile yok. Anlayacaksınız. Video boyunca sürekli karışan bir olay örgüsü göreceksiniz ve gerçekten dürüstçe cevaplamanızı istiyorum. Sizce ben mi suçluyum yoksa yani böyle olması mı gerekiyordu? Bilmiyorum. Anlatıyorum. Nasıl mahsur kaldık? Nasıl 8 saat boyunca evimize gidemedik? Neler yaşadık? Nasıl psikopat bir taksici bizi kaçırmaya mı çalışıyordu? Ne yapıyordu? Anlamadık. Biz nişanlısıyla tanışan taksici. Bakın her şeyi <laughs> anlatacağım. Dehşet tuhaf şeyler var. Yani tam başlıyorum. Biz üniversite 1. sınıftayken fizik 1 diye bir ders alıyorduk ve fizik dersleri arkadaşlar ya da genel olarak tüm derslere karşı tavrımı ben söyleyeceğim. Ben şöyle bir öğrenciyim ve buna sonuna kadar inanıyorum. Ders derste öğrenilir. Derse girmek zorundayız. Çünkü derse girmezsem sınav yaklaştığında neye çalışacağımı da bilmiyor olacağım. Derse girmişsem en azından güzel bir fikrim olacak ve güzel bir şekilde ilerleyebileceğim kolayca. O yüzden ben derse sürekli giren öğrenciyim. Ve şu detayı da vermem gerekiyor. Biz birinci sınıftayken derslerimizi kendimiz seçmiyorduk. Saatlerini ve hangi dersi alacağımızı, hangi dersi hangi saatte alacağımıza biz karar vermiyorduk. Sistem otomatik atıyordu. Ve o yüzden ders programımız aşırı kötüydü. Mesela bir derse giriyorduk. 5 saat boşluk, sonra diğer ders. Hani kim o kadar beklemek ister ki, ama beklemeye mecburuz. Şimdi daha önemli detayları da veriyorum olayla ilgili. Bahçeşehir'de oturuyordum ben o zamanlar. Bahçeşehir Üniversitesi'nden Bahçeşehir'e gitmek 76E adlı bir otobüse biniyorsunuz. Taksim'e gidiyorsunuz. Taksim'den de dolmuşla Beşiktaş'a geçiyorsunuz. Yani ve bu tüm bu işlem hani trafik yoksa 2 saat falan sürüyor. Trafik varsa hani 2,5-3 saat, daha da fazla, ölüm gibi. Ve Bahçeşehir'de oturup Bahçeşehir Üniversitesi'ne giden bir arkadaşım daha var ve onun ismi de Uğur. Ve bunu Uğur'la birlikte yaşadık. Arkadaşlar Uğur'un dersi 11.30'da bitiyordu sabah. Yani benim dersim de 11.30'da bitiyordu ve akşam 4.30'da fizik 1 dersimizin laboratuvarı var ve laboratuvarda gerçekten soru çözümü seansı da oluyor laboratuvarın ikinci dersinde. Ve bu soru çözümü seansı bizim aşırı işimize yarıyor. Çok güzel sorular çözülüyor sınavda, sınava çalışırken o sorulardan yararlanıyoruz. Yani fizik laboratuvarı çok önemli. Ve laboratuvarda aynı zamanda yoklama alınıyor ve belirli bir sayıda laboratuvara katılmamışsanız dersten geçemiyorsunuz. Yani finale girme hakkınız olmuyor. Finale girme hakkınız olmadığında da o dersten geçmeniz çok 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 zor. Yani kısacası fizik laboratuvarına girmek o 5 saati beklemeye değecek kadar çok önemli. Ve Uğur şöyle bir insan. Uğur hakkında biraz bilgi vereceğim. Yani Uğur okula Zorla gelen bir insan ve hani çok ciddi bir sebep gerekiyor ona okulda olması için. <laughs> Kendisini tam olarak bir öğrenci olarak ben tanımlayamayacağım. Yani okula uğruyor yani. Uğur öyle biri. Ve ben ama harika ve çok iyi ve çok düşünceli bir arkadaş olduğum için Uğur'a dedim ki Uğur hayır, 5 saat de olsa bekle, birlikte bekleriz. Yani kesinlikle girmesin buna çünkü sınavda işimize yarayacak. Çok önemli. Aynı zamanda yoklama alıyor ve yoklamadan kalamazsın. Hakkını kullanma bugüne. Boş ver, Bahçeşehir'e beraber döneriz her neyse. Ve Uğur'u böyle konuşa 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 <laughs> ikna ettim. Pes etti. Hayattan bezdirdim ve kabul etti. Ve Uğur'la biz sonuç olarak o 5 saati okulda bekledik. Ve bu sırada arkadaşlar hafif hafif böyle kar yağıyor. Aşırı yağmıyor böyle tipi gibi böyle wow aşırı kar yağmıyor ama kar yağıyor biraz. Ve ama ben panik yapmıyorum çünkü sonuçta her zaman kar yağabilir. Ama ders saatine yaklaştığı zaman kar gitgide artıyor ve hani karın arttığı boyut gerçekten fazlalaşıyor. Ama yine de ben panik yapmıyorum yani. Çünkü İstanbul'da yaşıyoruz ve ulaşım o kadar da zor olmayan bir yerde yaşıyoruz. Neden eve gidemeyelim ki, her neyse. Uğur bu arada ders başlayana kadar her saat yakınmaktan hiç vazgeçmedi. Aynen şöyle yapıyor. Mesela ders 11.30'da bitiyor ya, saat 1 oluyor. Bana dönüp Duru şu an evdeydim, eve gitseydim. Saat 2 oluyor. Diyor ki Duru bir saat önce evdeydim. 3 oluyor. Duru 2 saat önce evdeydim. Hep sen beklettin. Hep senin, şu an yatağımdaydım. Şu an oyun oynuyordum. <laughs> Hani böyle yapabileceği şeyleri hayalinde bana sıralıyor. Yani tamamen mız mız ötesi davranıyor. Ki ben onun sadece iyiliğini istiyorum derse girebilmesi için. Ve fizik laboratuvar hocamız Doğan Hoca sınıfa giriyor. Bu arada sevgili Doğan hocamız, eğer bunu izliyorsanız, ki izlemiyorsunuzdur ama izliyorsanız sizi çok seviyoruz kesinlikle. Ama o gün yaptığınız aşırı kötü bir davranıştı ve sebebini şimdi açıklıyorum ve videonun devamında da sırf buradan anlatacağım zaten hikayeyi. Doğan Hoca sınıfa girdiği an dedi ki arkadaşlar ders iptal. <laughs> Arkadaşlar ders iptal. Hava durumu sebebiyle. Bir saniye, bir saniye, biliyorum, biliyorum. Şu an Uğur'un bana nasıl bağırdığını hayal ediyorsunuz. Uğur zaten en başından evine gitmek istiyordu. İkincisi kar yağdı, eve nasıl döneceğimizi düşünüyorsunuz. Biz de o noktada düşünüyorduk kesinlikle. Üçüncüsü Doğan Hoca, ya hocam neden bize mail atmadınız? Ve Doğan Hoca'ya söylemek istediğim şey şu. Hocam neden bize mail atmadınız? Yani neden önceden bir duyuru yapmadınız? Çünkü biz gerçekten sabah 11.30'dan beri bekledik ve şimdi her yer kar ve şu an eve nasıl gideceğimiz belli değil ki. Nasıl gidemediğimi videoda <laughs> anlayacaksınız. Ve yani keşke önceden mail atıp bir bilgilendirme bir şey yapabilseydiniz. Çünkü birincisi arkadaşım beni şu an öldürmek istiyor. İkincisi eve nasıl gideceğimizi bilmiyoruz. Üçüncüsü kar dehşet fazlalaşıyor ve yani mahsur kaldık zaten. 8 saat boyunca eve gidemedik, anlatıyorum. Kısaca hayatta hiçbir şey istediğimiz gibi gitmiyor ve bakın Uğur'un bana olan sinirini nasıl anlatabilirim? Hani Voldemort'un Harry Potter'a olan sinirinden bile daha fazla ya da nasıl desem hani Şirinler Gargamel'i ne kadar sevmiyorsa Uğur beni onun 10 katı sevmiyor. Yani o kadar o an bana sinirli. Her neyse ben Uğur'a diyorum ki Uğur sorun yok, sorun yok. Ben senin sadece iyiliğini istemiştim ve benim de iyiliğimi istemiştim ama merak etme diyorum. Eve dönebileceğiz, hiç merak etme, hiçbir kaygın olmasın. İki tane planımız vardı. Neydi? Uğur'un planı sanırım Mecidiyeköy'e gitmekti, E58'e binmekti, E58'den Bahçeşehir'e gitmekti. Benim planım Taksim'e gitmekti. Taksim'den 76'ya binmekti ve öyle eve gitmekti. Ve ben bir şekilde yine Uğur'u hiçbir şekilde dinlememişim ya. Yine bir şekilde kendi planıma Uğur'a ayak uydurttum. Ve dedim ki işte biz Taksim'den gideceğiz Bahçeşehir'e ve Uğur tamam dedi. Yani ama Uğur o noktada o kadar sinirli ki hani şey diyor yani eve gidelim dur umurumda değil zaten senin yüzünden bekledim. Ve senin yüzünden kelimesini o gün hayatımda hiç duymadığım kadar duydum. Sadece iyilik yapmaya çalışmıştım. Neyse biz Taksim'e gittik ama Taksim'e giderken bu arada otobüs bizi tuhaf bir yerde indirdi ve karlı yolda dehşet zor şartlar altında yürüyoruz. Ve Taksim'de yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. Arkadaşlar otobüsü beklemeye başladık değil mi? Duraktayız. Bir sürü insan bekliyor. Ve bir sürü otobüs geliyor. Bir sürü otobüse bir sürü insanlar binip hayatlarına devam ediyorlar. Bizim otobüsümüz asla gelmiyor. <laughs> Ve bizim otobüsümüzü bekleyen bir sürü insan birikiyor ama otobüs hiçbir şekilde gelmiyor. Yani en sonunda biz böyle bir 40 dakika falan bekledik hani ki normalde hani maksimum bekleyeceğimiz süre 15 dakikadır. En sonunda Uğur dedi ki hani dur galiba gerçekten olmayacak, bir şeyler yapmalıyız. Başka bir yoldan eve gitmeliyiz. Ve ben de diyorum ki hani hayır bekleyelim, bu kadar bekledik gelecek. Çünkü şunu da istemiyorum hani 40 dakika bekledik biz gittik 41. dakikada otobüs oraya gelirse yani gidememek istemiyorum, anladınız mı? Hani kaçırmak istemiyorum. O kadar beklediğimiz anın boşa gitmesini istemiyorum. Biraz daha bekledik arkadaşlar, size yemin ediyorum ya 1,5 saat beklemiş olabiliriz orada hani 1,5 saat hatta 2 saat. En sonunda sanırım bekleyen halktan biri beyaz masayı aradı gibi bir şey oldu ve daha sonra beyaz masa yol şartlarından dolayı otobüsün gelemediğini söyledi ve biz böyle Uğur'la birbirimize bakıyoruz hani şu an gelmeyecek bir otobüsümüzü mü bekliyoruz gerçekten? Hani hiçbir zaman buraya ulaşmayacak bir otobüsü mü bekledik 1,5 saat, 2 saat boyunca? Ve Uğur bana sinirli bir şekilde bir kez daha dönüp diyor ki Duru şu saatten sonra senin herhangi bir fikrinin herhangi bir durumda hiçbir şekilde önemi yok. Sen ne yaparsan yap, ne dersen de seni dinlemeyeceğim. Ya benle gel ya da burada çürü yani. <laughs> Onun gibi bir şey dedi. Hani dedi ki benim dediğim olacak çünkü senin planların bizi hep zora sokuyor ve senin planlarınla hayatta kalamıyoruz ve eve gidemeyeceğiz. Ve ben daha sonra tabii ki tamam dedim. Çünkü artık bir fikir daha üretmeye yüzüm yoktu yani o noktada. Her şey benim yüzümden mahvoluyor gibi bir imaj var. En sonunda Uğur'a dedim ki hani ne yapalım o zaman sen seç. Uğur'un planı şuydu: metro ile Mecidiyeköy'e gitmek, Mecidiyeköy'de E58 otobüsüne binmek. Mecidiyeköy'e metro ile gittik, hiçbir sorun yok. Metrodan indik ve otobüs durağının oraya yürüyoruz her zamanki gibi. Ve arkadaşlar E58 sırasını size nasıl anlatsam, hani E58 sırası Bahçeşehir'e giden otobüs. İstiklal Caddesi'nin başındaki Burger King'i düşünün mesela, ta oradan Galatasaray Lisesi'ne kadar falan <laughs> yani hiç abartmıyorum ya, bakın böyle bir sıra yok yani, nasıl anlatabilirim İstanbul'da olmayanlar için hani. Bu arada bizim otobüslerimiz çift katlı, 5 seferdir çift katlı otobüs hiç gelmemiş kadar uzun bir sıra var ve hani biz böyle şoka girdik gerçekten, hani buraya yani sıranın en sonuna gitsek zaten otobüs gelse ona binmemizin imkanı yok. İkinci otobüs gelse ona binmemizin imkanı yok. Üçüncü, dördüncü, beşinci, belki yedinci yıl zar zor bineceğiz. O kadar kötü bir sıra var. Biz dedik ki en iyisi metrobüsle Avcılar'a gidelim.
Metrobüsle Avcılar'a gittikten sonra bir şekilde yolumuzu buluruz. Taksiye bineriz, bir şeye bineriz ve gidebiliriz. Çünkü Avcılar'dan Bahçeşehir yine daha yakın. Metrobüs her zaman gibi aşırı dolu ve metrobüs hiçbir şekilde gelmiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü metrobüs kaza yapmış. Metrobüs evet kaza yapmış ve insanlar metrobüsten inerek bir durakta yürüyerek hayatlarına devam etmeye çalışıyorlar. Dehşet bir kaza var, aşırı bir kaza var ve metrobüs zaten full ötesi. Ve biz o noktada artık sabrımız kalmadı ve bir daha mantıklı bir plan üretmek için ve o metrobüs olayının düzelmesini beklemek için de aynı zamanda Cevahir'e gidip bir şeyler içmeye, ısınmaya karar verdik yani. Çünkü yapabileceğimiz daha güzel bir şey yok. Yani hiçbir şekilde gidemiyoruz gerçekten. Cevahir'e gittik. Orada kahve dünyasına girdik bakın. Ve kahve dünyasında yaşadığım berbat bir olay da şu an geliyor. Arkadaşlar kahve dünyasında sıcak çikolata söylemek istedik. Böyle sıcak çikolata üstünde kreması olan. Soğuk bir günde gerçekten bu size iyi gelir değil mi? Hani ne olabilir? Aşırı kötü ne olabilir? Arkadaşlar krema büyük ihtimalle bozuk. Yani bozuk derken hani birkaç gündür bozuk demiyorum, hani 3 yıldır bozuk falan, yani iğrenç, hayatımda yediğim en kötü bir kremaydı. Uğur zaten böyle yediği an öldü hani yani. <laughs> Ve ben daha sonra sıcak çikolatanın üstüne o kremayı ayırmakla uğraştım bir süre. Çünkü gerçekten o kremayı daha fazla yeseydik büyük ihtimalle mide zehirlenmesinden hastaneye bile kaldırılabilirdik o karlı gecede. Eğer kaldırılabilirsek, ulaşım varsa. Ve daha sonra o sıcak çikolatamızın bir şekilde keyfini çıkarmaya çalışırken şöyle planlar da uyduruyoruz. Diyoruz ki acaba okulu arasak, okula geri dönsek ve okulda kalacağız mı desek. Hani bunu bile düşünüyoruz. Çünkü eve gitmek o kadar zor ve imkansız ki hani gidemiyoruz yani. Yani kaldık burada hani. Cevahir'de böyle bir saatte sanırım Cevahir'de oyalanmış olsak oradan da böyle kalktık ve dedik yani artık metrobüs düzelmiştir, metrobüse gidelim. Metrobüse gerçekten de gittik ve metrobüs aşırı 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 dolu ama o noktada en azından çalışıyor. Binmeyelim deme lüksünüz yok. Binmek zorundasınız ve biz de bindik ve Avcılar'a kadar gittik. Bu arada son durak oluyor galiba Avcılar. Yanlış hatırlamıyorsam yani ya of ya nasıl bir yol bu ya. Her neyse son durakta indik arkadaşlar. Burada her şey güzel değil mi? Hani şu an kurtulduğumuzu sanıyorsunuz değil mi bu noktada? Hani sonra taksiye bineceksiniz ve evdesiniz. Hayır. Tabii ki öyle olmadı. Biz Avcılar'dan indiğimiz anda, bakın taksicilerle muhabbeti size söylüyorum. Bir taksi duruyor. Nereye gideceksiniz? Bahçeşehir'e gideceğiz. Aa, o yol çok kapalı. Hiçbir şekilde sizi götüremem. Sizi götürebilmemin imkanı yok asla. Ve biz böyle bakıyoruz hani asla mı? Az önce siz bize asla mı dediniz? Hani bir şekilde gideriz. Hani hadi bizi alın bir şekilde gidelim. Hayır. İkinci kez soruyoruz. Hani Bahçeşehir'e gideceğiz. Hayır, o yol çok kapalı. Üçüncü kez soruyoruz. Bahçeşehir, o yol çok kapalı. 4 çok kapalı. 5 çok kapalı. 6 o yol çok kapalı. <laughs> İyi de yani helikopterle mi evime gitmemi düşünüyorsunuz? Sokakta mı? Avcılar'da, taşta, mermerde mi yatayım? Hani yani ne yapayım yani? Beni evime kimse götürmeyecek mi gerçekten? Ayrıca taksiciler, ya bakın anlamıyorum arkadaşlar. Zor durumdayız hani aşırı zor durumdayız. Taksicilerin yani kar lastiği olmalı yani, tam hani yoksa da anlarım ama yani ya şu an ne diyeceğimi bilmiyorum ama sonuçta biz eve gitmeye çalışan iki insanız ve hayır sizi götüremem, o yol kapalı ne demek? Yani kapalı değil işte o yol. O yoldan birileri gidiyor. Hani bu riski neden almıyorsunuz? Yani biz zaten aşırı zor durumdayız. Bir an gerçekten Uğur'la birlikte yani herhalde sokakta uyumak <laughs> zorunda kalacağız diye bile düşündük. Uğur arkadaşlar bu noktada Sinirden ölüyor bana karşı. Yani benden nefret ediyor hani. Benden hayatımda hiçbir insandan Uğur galiba bu kadar nefret etmedi yani. Çünkü hep şunu söylüyor. Dur ben 11.30'da eve gidecektim. 11.30'da eve gidecektim. Ama bilmiyorum da ben de burada üzgünüm ama Doğan Hoca'yı suçluyorum. Çünkü o bize önceden mail atabilirdi ders iptal olacak diye. Hani son dakikada söylemek yerine. Her neyse hocam yine de sizi seviyorum. Benden nefret etmeyin. Taksicilerden reddedilirken bir tane taksiciyi bizi Bahçeşehir'e götürmeye ikna ettik ama adamın bir şartı vardı. Ve adamın şartı arkadaşlar aynen şuydu. Dedi ki nişanlımı almam gerekiyor yol üstünde. Onu bir yere bırakmam gerekiyor. Sizin için sorun olur mu? Ve biz de olmaz dedik. Hiçbir şekilde olmaz. O kadar reddedilmişiz. Siz tabii ki nişanlınızı alın bir yere bırakın. Yani hiç sorun değil bizim için. Arkaya bindik ve adam böyle tuhaf yollara giriyor, giriyor, giriyor. Uzak karanlık yollara giriyor ve gerçekten de nişanlısı bindi ön koltuğa ve böyle öpüştüler, hani merhaba nasılsın bilmem ne konuşuyorlar ve kadın bu arada hiç arkasına dönüp bize bakmıyor. Hani tamam bakmayabilir sonuçta hani biz yolcuyuz yani. Ama nasıl desem kendi aralarında özel konuşmalar yapıyorlar. Arabanın arka koltuğu bomboşmuş gibi ve biz orada hiç yokmuşuz gibi aşırı özel şeylerden bahsediyorlar ve biz böyle Uğur'la birbirimize bakıp o noktada gülüyoruz yani. Şaka falan mı? Ne yapıyorlar yani? Bayağı detaya indiler çünkü. Bu arada arkadaşlar araba gidiyor gidiyor ve bir tane esnaf lokantasının önünde durdu. Yani böyle durdu. Sokakta kimse yok, esnaf lokantasında kimse yok, hiçbir yerde kimse yok. Ama orada durdu. Ve daha sonra kapıyı açıp bunlar indiler, arabayı kilitlediler. Bakın <laughs> biz Uğur'la birbirimize bakıyoruz. Bize hiçbir açıklama yapmıyorsunuz ve arabayı kilitleyip hadi restorana mı giriyorsunuz? O lokantaya, o yere. Hani ne yapıyorsunuz? Gerçekten içeride yemek mi yiyeceksiniz? Isınacak mısınız? Ne yapacaksınız? Ya da organ mafyası ekibinizi çağırıp bizi taksiden çıkarıp bir şeyler mi yapacaksınız yani? <laughs> Ve en sonunda Uğur bana böyle dönüp şey falan diyor. Dur galiba gerçekten görünmeziz. Bir an cidden görünmez olduğumuza inandık ya da Uğur beni panik yapmak istedi. O da olabilir ama ya bir an böyle gerçekten paranoyak oldu. Çünkü 5 dakika geçti taksinin içinde hala hiç kimseden ses yok. Ve daha sonra biz <laughs> bekliyoruz, bekliyoruz diyoruz. En azından hani kapalı bir ortamdayız ve en azından hala ölmedik. En azından hala hayattayız. İyimser olmaya çalışıyoruz. Ve o sırada o esnaf lokantasından adam çıkıp arkadaşlar arabanın ön yerini açıp yukarı doğru açarlar ya. Bir şey donmuş sanırım. Bize onu açıklamaya üşendi ama keşke açıklasaydın çünkü biz içeride neler düşündük. Sıcak su dökerek o buz tutan suyu açtı ve arabanın daha sağlıklı olmasını sağladı. Ve daha sonra adam arabaya bindi ve işte Bahçeşehir'e bizi götürecek, her şey mükemmel. Yolda gidiyoruz. Ve bu adam yolda giderken duruyor ve başka yolcular da aldı. Ve biz arkada arkadaşlar bildiğiniz 3 kişi fullüz. Hatta 4 kişi de olabiliriz. Tam hatırlamıyorum şu an. Bahçeşehir'e giriş yaparken böyle gişeler var. Arkadaşlar resmen insanlar arabalarını gişenin arkasında sağa çekip yürüyerek girmiş Bahçeşehir'e. Yani o derece yol o kadar kötü. Hani yolun kötülüğünü düşünün. İnsanlar arabalarını sağa çekip gidemeyip böyle yürüyerek gidiyorlar yani o kadar yolu ve Aynı zamanda araba aşırı kayıyor bu arada. Çok fena kayıyor. Yani adam mesela panik yapmamaya çalışıyor ama biz anlıyoruz. Çünkü hareketleri ve arabanın gidişatı ya hiçbir şekilde normal değil. Önümüzde aynı zamanda bir sürü böyle sürücüsü olmayan tırlar falan da var. Böyle tırlar da yolun ortasına bırakmış çünkü gidemiyor daha fazla. Bir noktada bir tane adamın arabası çalışmıyordu. Böyle taksici indi, biriler indi. Adamın arabalarını böyle iterek falan hareket ettirmeye çalıştılar. Çünkü çok zor durumda kalan insanlar da vardı. Çok macera dolu ve insanlara yardım edici bir yoldu yani kesinlikle. Bir şekilde biz gidiyoruz ama yani hiç güvende hissetmiyorsunuz kendinizi. Eğlenceli bulurdum ben normalde böyle şeyleri ama bu eğlenceden çok stresti. Ve ilk adam beni evime bıraktı. Çok teşekkürler. İlk inen bendim taksiden. Daha sonra diğerleri de sanırım eve gitti ve <laughs> Uğur da evine gitti ve yani Uğur umarım bana hala sinirli değildir ama hala bunu hatırlatır yani. Hatta her kar yağdığında Uğur aynen bunu hatırlatıyor. Senin yüzünden eve gidemediğimiz o 8 saatte eve gittiğimiz yolculuğu <laughs> hatırlıyor musun? Tam olarak 8 saat, hatta 8,5 bile olabilir. 8,5 saat boyunca eve gitmeye çalıştık. <laughs> Bu kadar zorlu bir tecrübe yaşadınız mı? Eğer yaşadıysanız hikayelerinizi aşağıda bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğene basmayı ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Zaten aboneyseniz abone olduğunuz butonunun yanındaki o çana tıklarsanız eğer bir sonraki video yüklediğimde size bildirim gider ve videolarımı kaçırmamış olursunuz. Umarım hiçbiriniz bizim gibi karda 8 saat mahsur kalmazsınız. Sizi gerçekten gerçekten çok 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 seviyorum. Aa, bu arada buluşmadan haberi olmayanlar için bundan bir önceki videomu izlemeyi unutmayın. O videoyu şuraya koyuyor olacağım şu an. O videoda buluşma tarihimiz açıklanıyor. Hepinize sarılmak için çok heyecanlıyım. Lütfen gelin, arkadaşınızla gelin, ailenizle gelin. Yaş sınırı yok. Kaça kadar sürecek, hepinizle tanışana kadar sürecek ve giriş ücreti yok. Çok eğleneceğiz. Lütfen lütfen gelin, orada olalım. Sizi seviyorum ve bir sonraki videoda görüşürüz.